Önlemler var, daha doğrusu tedbirler kapsamında. Şimdi bu eğitimdeki eğitimdeki süreçleri konuşmak istiyoruz ve konuğumuz Ayhan Korkmaz. Hoş geldiniz yayınımıza, merhabalar Ayhan Bey.
Hoş bulduk. Günaydın, iyi sabahlar.
Günaydın, günaydın Ayhan Bey. Şimdi e, birazcık özetlemeye çalıştım ama L G S ve Y K S tarihleri değişti. Öğrencileri sınava kadar nasıl bir süreç bekliyor? Tabii en fazla bunlar merak ediliyor.
Tabii çok dinamik bir süreç. Bütün kararlar bu dinamik süreçler çerçevesinde alıyor. Eğitim dinamik bir süreç ve birçok etken var.
Hı hı.
Yani sağlıkla beraber yürüyen bir etken var. Ama en önemlisi şu, buradaki her hazırlık çocukların lehine olsun diye uğraşılan bir hazırlık.
Hı hı.
Yani e, işte L G S üzerinden bakarsak bu sene L G S'de çocuklarımız kendi okullarında sınava girecekler. Bu çok büyük bir avantaj.
Hı hı.
Biz bunu en son TEOG'da yaşamıştık. Çünkü çocuklar yabancı oldukları bir ortama gitmeyecekler bir. İkincisi bizim şu anda en büyük sıkıntımız ne? Ulaşım, insanların çok fazla yan yana gelmesi ve kalabalıklar.
Evet.
Dolayısıyla her çocuk kendi mahallesindeki okulda gireceği için sekiz sınıfa giden çocuklar.
Hareket olmayacak tabii.
Normal bir gün, tabii normal bir gün okula gider gibi anne babası ona eşlik etmese dahi kendi okuluna gidecek, kendi sırasına gidecek.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu bir defa insan ilişkileri, sosyal mesafe açısından çok büyük bir avantaj. Veliler burada, onlardan ricamız o gün hiç telaş etmeden çocuklarını kendi okuluna göndererek her gün yaptıkları gibi nasıl işe gidiyor, çocuklar da okula gidiyorsa çocuklarımız okula gitsinler.
Hı hı.
Pekala niye erteledik? Yani ona da bakmak lazım özellikle L G S'de.
Hı hı.
E tabii ki sadece İstanbul üzerinden bakarsak İstanbul'da iki yüz seksen bir bin öğrenci okula giriyor.
Hı hı.
Yani bizim vakalarımızın en yüksek olduğunu düşündüğümüz büyük illerde öğrencilerimizin e, yoğunluğu çok büyük.
Hı hı.
Yani bizim İstanbul'da e, bin altı yüz dört tane okulda sınavımız var. Bu çok, yani okulumuz var ve ortaokul öğrencimiz var.
Hı hı.
iki yüz seksen bir bin öğrenci demek yani sınavın hemen hemen dörtte birine tekabül ediyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bu e, oralardaki yoğunluk sebebiyle ayın yirmisine sınav alındı, L G S sınavı. Ama çocuklarımızın okullarında girmesi dediğimiz gibi anne babalar açısından da çok büyük kolaylık. Ayrıca anne babaları için de rehber öğretmen uygulaması koydu bakanlığımız.
Hı hı.
Yani hem içeride çocuklar öğretmenlerle olurken onlar da dışarıda bahçeye almayacağız ama geliş anlarında rehber öğretmenlerimiz onlara hareket tarzı, çocukların güvenliği hepsiyle ilgili rehberlik etmek üzere bakanlığımız öğretmenlerini de görevlendirdi. Bunu da bilmek lazım.
Hı hı. Şimdi sınavda hangi önlemler alınacak? Tabii şimdi sosyal mesafe meselesi önemli. Nasıl sağlanacak? Bu da bir başka merak edilen soru.
Evet.
Yani şöyle, e, öğretmen sayısı, yani görevlendirilen öğretmen sayısı artırılacak. Yani yedek öğretmen sayımızı artırdığımızda her okulda, özel okullarda devletin öğretmenleri görevli olacak.
Hı hı.
Zaten bu sene çocuklarımız kimlik vesaire çıktısıyla uğraşmayacak. Yani sınav giriş belgesiyle uğraşmayacak.
Hı hı. Hı hı.
otuz dakika önce bakanlık tarafından, öğretmenler tarafından sıralarına çocukların kimlikleri, e, sınav giriş belgeleri konuşmuş olacak.
Hı hı.
Okullarımız kapanmadan önce dezenfekte olmuştu. Sınav öncesinde tekrar tüm sınıflar, okullar tek tek dezenfekte edilecek.
Hı hı.
Çocuk sınavdan çıkıp ara verdiğinde, döndüğünde yine kendi sırasında oturacak. Yani başka bir farklı bir yere oturmayacak.
Hı
Yine az önce, biraz önce kullandığı sıraya oturacağı için çocukların maskesi, dezenfektanları, her şeyle beraber maskeleri çocuklara verilmiş olacak.
hı. Hı hı.
Okul dezenfekte edilmiş olacak. Anne babalara da sürekli videolarla, simülasyonlarla nelere dikkat edeceği, o günün hazırlıklarını nasıl yapması gerektiğini anlatacağız.
Hı hı.
Hatta dün akşam ilk defa da ilk videomuz yayınlandı.
Hı hı.
Burada çocuklara bakan bir yön var. Ee, çocuklarımız burayı avantajlı değerlendirmek zorundalar. Bir defa kendi okullarına gelmelerini avantaj olarak görecekler ki çok önemli. Heyecanları, özgüvenleri, psikolojisi açısından önemli. Bildikleri bir mekan. İkincisi, e, tek dönemin konuları var. Burada onlar için çok büyük bir avantaj ve dün de Mayıs ayının soruları yayınlandı.
Hı hı.
Yani örnek sorular yayınlandı. Çocuklarımız ortalama bin beş yüz civarında yeni örnek soruyla bu Nisan ayı ve Mayıs ayında çözerek sınava girecekler.
Hı hı.
Bunlarla beraber sakin bir şekilde hazırlıklarını yaparak rahat bir şekilde o gün gelsinler istiyoruz. Okulların temizliği, dezenfektanı, oradaki tedbirleri almak, bakanlığımızın işi moralli olması, o güne hazırlanması, yirmi günlük sürede, önümüzdeki süreyi de doğru değerlendirmesi, yani Haziran yirmisine kadar olan süreyi doğru değerlendirmesi çocukların görevi.
Peki.
Biz onların sağlığı, sınavın huzuruyla ilgili gerek tedbirleri aldık, merak etmesinler.
Herkes görevlerini yerine getirsin diyorsunuz. Hem veliler hem de çocuklarımız için.
Evet.
Çok çok teşekkürler Ayhan Korkmaz. Katıldığınız için sağ olunuz. Soru işaretlerine yanıt bulmuş olduk yayınla birlikte. Çok çok teşekkür ederim.